Gayrimenkul Aşkına'ya hoş geldiniz. Bugün tapusuz sandığınız o arazilerin sır perdesini aralıyoruz ve belki de bir servetin üzerinde oturduğunuzu gösteriyoruz. Şöyle bir düşünün. Belki dedenizden kalma, belki de nesillerdir ailenizin ekip biçtiği o toprak parçası. Üzerinde anılarınız var, emeğiniz var ama tapusu bir türlü sizin olamamış. Ah bizim olsa diye iç geçiriyorsunuz değil mi? Peki ya size o arazi aslında ailenizin geleceğini değiştirecek gerçek bir servet olabilir desem? İşte bugün gayrimenkul dünyasının en gizemli, en çok merak edilen konularından birini, yani iki B arazilerini masaya yatırıyoruz.
Evet, konumuz iki B arazileri. Belki adı biraz teknik, hatta biraz soğuk geliyor kulağa ama inanın bana aslında milyonlarca insanı ilgilendiren devasa bir fırsattan bahsediyoruz. Ama baştan uyarayım, bu yol doğru adımlarla yüründüğünde sizi bir hazineye götürebilir ama yanlış bir adımda ayağınızın altında bir mayın da patlayabilir. O yüzden gelin bu define haritasını birlikte adım adım dikkatlice okuyalım.
Her şeyden önce nedir bu iki B? En basit, en anlaşılır haliyle anlatalım. Devletin uzmanları bir araziye bakıyor, inceliyor ve diyorlar ki burası artık bilimsel olarak orman özelliğini yitirmiş, burada verimli bir orman yetişmez. İşte bu raporla beraber o arazi orman sınırı dışına çıkarılıyor ve hazinenin, yani devletin mülkü olarak kaydediliyor. Bakın burası çok önemli. Bu öyle keyfi bir karar değil. Tamamen bilimsel, teknik bir süreç sonunda verilen bir karar.
Gelin bu dönüşüme biraz daha yakından bakalım. Sol tarafta arazinin eski hali var. Koruma altında kimsenin mülkiyetini alamayacağı bir devlet ormanı. Sağ tarafta ise sihir gerçekleşiyor. Arazi o orman kimliğini kaybediyor, hazineye devrediliyor ve işte en can alıcı nokta sizin gibi vatandaşlar için bir mülkiyet fırsatına dönüşüyor. Bu basit ama inanılmaz derecede güçlü dönüşüm aslında bütün hikayenin temelini oluşturuyor.
Tamam, arazinin ne olduğunu anladık. Peki bu fırsat kimin için? Yani herkes gidip istediği bir iki B arazisini satın alabilir mi? Cevap kocaman ve net bir hayır. Devlet bu konuda önceliği yıllardır o toprağa emek vermiş, ter dökmüş olan hak sahiplerine tanıyor. Peki siz o şanslı kişilerden misiniz? İşte şimdi bunu öğrenme zamanı.
Hak sahibi olup olmadığınızı anlamanın tek bir yolu var. Resmi kayıtlar. Vaktiyle kadastro memurları gelip o arazide tespit yaparken tuttukları tutanaklarda adınızın geçmesi gerekiyor. Peki hangi sıfatla? Ya arazinin kullanıcısı olarak, yani onu yıllardır fiilen kullanan, eken, biçen kişi olarak ya da muhtesat sahibi olarak, yani üzerindeki evin, ahırın, belki de meyve ağaçlarının sahibi olarak. Bu iki unvandan biri resmi kayıtlarda adınızın karşısında yazıyorsa tebrikler, kapı sizin için aralanmış demektir.
Ve işte her şeyi değiştiren o sihirli, o kritik tarih otuz bir Aralık iki bin on bir. Bu tarihi lütfen aklınıza bir daha hiç çıkmamak üzere kazıyın.
Eğer bu tarihten önce o arazinin kullanıcısı veya üzerindeki yapının sahibiyseniz harika, oyundasınız demektir. Ama bu tarihten sonra o araziyle bir ilişkiniz olduysa üzgünüm ama bu fırsat treni sizin için çoktan kalkmış. Bu kuralın bir pazarlığı, bir istisnası kesinlikle yok. Tamam, bütün şartlar uyuyor, ben hak sahibiyim dediğinizi duyar gibiyim. Harika. O zaman şimdi arkanıza yaslanın. Size tapuya giden o bürokratik yolu en basit, en anlaşılır haliyle adım adım anlatacağım. Sakın gözünüz korkmasın, doğru adımları bildikten sonra süreç aslında sandığınızdan çok daha kolay. İşte yol haritanız bu kadar basit ve net. İlk adım doğru kapıyı çalmak. İldeyseniz defterdarlığa, ilçedeyseniz mal müdürlüğüne başvuruyorsunuz. Ardından devletin uzmanları gelip arazinize bir değer, yani bir rayiç bedel biçiyor. Bu bedel size resmi bir yazıyla, yani tebligatlar bildiriliyor. İşte o an çok kritik. O kağıt elinize ulaştıktan sonra tamı tamına üç ay süreniz var. Ödemenizi bu süre içinde yapıyorsunuz ve mutlu son. Yıllardır hayalini kurduğunuz o tapu artık sizin adınıza düzenleniyor. Şimdi geldik işin en keyifli, en heyecanlı kısmına, yani para meselesine. Herkesin kolayca anlayabilmesi için yuvarlak bir rakam üzerinden gidelim. Diyelim ki uzmanlar geldi ve arazinizin değerini tam bir milyon Türk lirası olarak belirledi. Sakın eyvah ben bu parayı nereden bulacağım diye hemen paniğe kapılmayın. Bu sadece başlangıç rakamı. Asıl güzellikler şimdi başlıyor. Sadece ve sadece hak sahibi olduğunuz için devlet size diyor ki senin o topraktaki emeğinin bir değeri var ve bu bir milyon liralık bedelin sadece yüzde yetmişi üzerinden satış yapıyor. Yani daha en başından yüzde otuzluk bir indirim. Fiyat ne oldu? Hop yedi yüz bin liraya düştü. Anında daha hiçbir şey yapmadan üç yüz bin lira kar ettiniz bile. Ama durun durun, daha bitmedi. En güzelini sona sakladım. Eğer ben taksitle falan uğraşamam, param hazır, peşin öderim derseniz işte o zaman büyük ikramiyeyi vuruyorsunuz. Devlet o zaten indirimli olan yedi yüz bin liralık fiyat üzerinden size bir de tam yüzde yirmilik peşin ödeme indirimi daha yapıyor. Ve sonuç ne mi? Piyasa değeri bir milyon lira olan o muhteşem arazi size tam beş yüz altmış bin liraya geliyor. Bu neredeyse yarı fiyatına bir mülk sahibi olmak demek. Şimdi dürüstçe kendinize sorun, piyasada hangi yatırımda böyle bir kazanç var? Tamam, tapuyu aldınız, derin bir oh çektiniz. Artık her şey bitti mi? Hayır. Asıl macera şimdi yeni başlıyor. Peki bu araziyi hemen satabilir misiniz? Üzerine o hayallerinizdeki villayı dikebilir misiniz? İşte şimdi işin ustalık gerektiren, herkesin bilmediği o çok kritik kurallarına giriyoruz. Diyelim ki hak sahibisiniz ama bu süreci yürütecek nakit paranız, vaktiniz veya enerjiniz yok. Hiç dert etmeyin. Kanun size harika bir esneklik tanıyor. Bu satın alma hakkınızı noterden düzenleyeceğiniz resmi bir belgeyle, yani bir muvaffakatname ile başka bir yatırımcıya devredebilirsiniz. Bu sayede hiç para harcamadan sadece bu devir işlemiyle bile ciddi bir kazanç elde etme şansınız oluyor.
Ve gelelim en çok sorulan soruya, peki ben buraya ev yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Ama tabii ki belli kurallar çerçevesinde. Öyle kafanıza göre bir şato dikemezsiniz. Kırsal dokuyu korumak için bazı şartlar var. Mesela araziniz en az beş dönüm olmalı ki ferah ferah yaşayın. Yapacağınız ev arazinin en fazla yüzde beşini kaplayabilir. Bu da doğayla iç içe kalmanızı sağlar. En fazla iki kata izin veriliyor ve hem yoldan hem de komşu sınırlardan beşer metre içeride kalmanız gerekiyor. Eğer bir imar planı yoksa da muhatabınız İl Özel İdaresi. Bu kurallara uyarsanız hayalinizdeki o huzurlu yuvayı inşa etmenizin önünde hiçbir engel yok. Şimdiye kadar hep fırsatlardan, kazançlardan, güzel şeylerden bahsettik. Ama şimdi sesimi biraz daha ciddileştiriyorum. Çünkü madalyonun bir de karanlık yüzü var. Bu bölümde anlatacaklarım sizi mahkeme kapılarında yıllarca sürünmekten ve bir ömürlük birikiminizi bir anda kaybetmekten kurtarabilir. O yüzden lütfen burayı can kulağıyla dinleyin.
Ve işte benim bu konudaki altın kuralım, lütfen bunu aklınızdan hiç çıkarmayın, noterde atılmayan imza havaya atılmış paradır. Sektörde biz buna pırasa yaprağı sözleşmesi deriz. Abi ne gerek var notere, aramızda hallederiz, sözümüz senettir diyenlere asla ama asla kanmayın. iki B işinde her şey resmi olmak zorunda. Noter, noter ve yine noter. Yoksa paranızla rezil olur, üstüne de bir bardak soğuk su içersiniz. Benden söylemesi.
İşte en ölümcül, en sık yapılan hatalar. Tebligat geldikten sonraki o kutsal üç aylık ödeme süresini kaçırırsanız bütün haklarınız bir anda buhar olur, uçar, geri dönüşü yoktur. Sakın tapu çıkmadan, el sıkışarak, adi bir kağıda yazılmış sözleşmeyle yer almaya kalkmayın. O kağıt parçasının yasal değeri sıfırdır, sıfır. Uyanık olun, bazen bir hak sahibi birden fazla kişiye muvafakatname vererek dolandırıcılık yapabiliyor. Ve son olarak komşunuzla aranızdaki sınır anlaşmazlıklarını en başta çözün, yoksa kendinizi yıllarca sürecek davaların içinde bulursunuz.
Evet, tüm bu bilgileri, fırsatları, indirimleri ve tabii ki riskleri teraziye koyduğumuzda geldik o milyon dolarlık soruya. Bütün bu bürokrasiye, potansiyel tuzaklara rağmen bir iki B arazisine yatırım yapmak mantıklı mı? Kısacası bu maceraya atılmaya gerçekten değer mi?
Benim cevabım çok net. Eğer doğru yapılırsa kesinlikle ve sonuna kadar değer. Ama bu işin bir sırrı var. Bu arenada sizin en büyük sermayeniz paranız değil, bilgidir. Eğer kuralları bilir, adımlarınızı bir satranç ustası gibi dikkatli atar ve tuzaklardan bir yılan gibi sıyrılırsanız, o elinizdeki iki B arazisi sadece bir toprak parçası olmaktan çıkar. Ailenizin geleceğini güvence altına alan, nesiller boyu sürecek müthiş bir yatırıma dönüşür.
Evet, kabul ediyorum, süreç biraz meşakkatli görünebilir ama doğru bilgi ve doğru adımlarla o tapusuz sandığınız yer bir sonraki büyük gayrimenkul başarı hikayesine pekala dönüşebilir. Peki ne dersiniz? Sizin araziniz bir sonraki başarı hikayesi olabilir mi? Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.